Evet sevgili dostlar, uzun zaman oldu. Köydeki evimize gelmiyorduk. Bu hafta gelelim dedik. Biz köyü seviyoruz. Köy yaşantısını seviyoruz. Yapacak çok işlerimiz var. Ağaçları budayacağız. Bahçeyi temizleyeceğiz. Şöyle bir gece kalıp dönmeyi düşünüyoruz. Öncelikle eve girip şöyle bir evi ısıtalım. Evet. Hemen ev soğuk oturulmadığı için kaloriferimizi açtık. 41. dereceye çıkmış. Çıkıyoruz mu düşüyor mu? 40'tık. 41'de 40 oldu. Evet, kapanmış. 40'ta kapanmış. Basılı tutuyorsunuz. Açıyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi oturmadığı için hemen kaloriferleri yaktık. Şimdi sobayı da ateşleyeceğiz. Evet, sobamızı da yaktık. Bir an önce ısıtmamız lazım. Çünkü bu gece buradayız. Evet. Birçok teknoloji ürününün yaptığı işi tek başına kuzine soba yapıyor. Patates attın mı?
Patatesi de attık. Kemik suyu koyduk, kaynayacak burada.
Bakın. Kaynatıyoruz onu. Kemik suyu şifa diye. Patatesler ne?
Burada.
Şöyle gördüğünüz gibi hava nemlendiricimiz düğüm.
Çay makinesi.
Buhar makinamız, çaycımız orada, çayımız hazır.
<laughs> Çaycı.
Yani her işi görebiliyorsunuz. Evet, acıkmışlar. Benim kuzularım. Mamalarını verdik. Bu da buranın daimi bekçisi. Ne oldu kuzum? Doyurdun mu sen de kendini? Sen de doyurdun mu? Gel. Yememişsin ekmeklerini. Yemedin mi? İşte bu köy yerinin güzelliği. Şunların masumluğunu görüyorsunuz işte. Kimse yok. Ne verirlerse, ne bulurlarsa onları yiyorlar. Geldiler. Köydeyiz. Bugün burada kalacağız. Evet. Karınları doyurdunuz. Gir içeri bak. Gelin kavga edersiniz orada. Gel. Gel. Ne kuzum sen de. Sabah olunca yine gelmiş bizim küçük.
Bir daha mı geldiniz? He? Acıktınız mı? Benim kuzularım gel. Gel.
Gel bak rokaları çek.
Orada roka mı çıkmış?
Evet.
Dışarıda. Geçen sene oraları ekiyordun sen ondan. Evet.
Bak her taraf roka.
Roka olmuş buralar. Görüyorsunuz. Geçen sene sınırlar belli değilken buraları da ekmişiz komşunun. Evet. Bakın dışarılarda bizim roka ektiklerimiz buralara kadar ulaşmış. Kuş zıvıltıları içerisinde oturuyorsunuz. İşte köyde olursanız. Komşu cam balkonunu yapmış Kadir, gördün mü?
Hı hı.
Balkona cam balkonla kapatmış. Biz bu ağaçlarımızı bakın bol dallı, onları azaltmamız lazım. Budayacağım bakalım bugün.
Peynir çıkartalım.
Ne yapıyorsun Şerif Hanım?
Güller gidiyor.
Ağaçlar bitti mi?
Ağaçlar bitti.
Yaza mı hazırlık?
Yazı güzelleştireceğim buraları.
Bakarsan bağ mı oluyor?
Evet.
Evet dedi ve yarışma başladı. Gördüğünüz ama güzel bugün. Fidanların hepsi boya budandı. Şimdi güllere geldi.
Şurayı biraz temizledik. Budadıklarımız falan. Bunlar da atılacak. Sonra burayı temizleyeceğiz. Bir de gübre atarsak yağmurları yedikçe toprak daha güzel güçlenir. Evet dostlar. Hemen hemen bitirdik yapacaklarımızı. Çiçekler, ağaç fidanları hepsini budadık. Bahçedeki pislikleri temizledik. Yaprakları falan. Şu an bu taraf bu şekilde gördüğünüz gibi tertemiz. Ağaçtan tamamını budadık. Güzel budayabildik bilmiyorum. Şimdi bu tarafı da aynı şekilde videonun başındaki haliyle kıyaslarsanız tertemiz, bakın ağaçlar budanmış bu şekilde. Arkayı da düzenledik. Bir de oraya gidelim.